Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. The Forest'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Şu an karşımızda ne var Utku? Bunun ismi ne?
Sekiz bacaklı Kenan.
Ve biz nereye gidiyoruz Ayşe Reis şu anda?
Onu öldürmeye.
Hayır, testere
Allah.
Onun yanına gidiyorsunuz.
mağarasına giderken oğlum sessiz sessiz gidecektik. Sen niye daldın buna?
Siz onu halledin, ben öyle geleceğim.
Okuma aldı ya.
Bu arada size bir şey değil mi? Yeni bir kamp yeri keşfettik ya. Biz buraya daha önce gelmedik.
Aa!
Ne oldu oğlum?
Evet, farkındayım. Ne oluyor lan?
Geliyor.
Gelmiyor Utku, bir sakin ol. Görmüyor ki bizi. Sessiz sessiz hareket edersek bizi göremez. Bence basalım gidelim buradan direkt testere. Ananı avradını. Çıkardı sen.
Aa.
Utku gel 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 Utku gel buraya Utku gel buraya Utku. Ayşe sen de vurabilirsin.
Ve bakayım ya. Biraz nasıl bir şey bir bakalım tipine öyle vurayım.
Aklımı çıkartıyorsun. Niye korkuyorsun bu kadar?
Oğlum çıkardı.
Aa!
<laughs>
Anne!
Oğlum senin o kadar zırhın var.
Bu ne oğlum?
Benim zırhım yok ki. Şuna var mı ateşli ok bir şey at.
Rüyama, rüyama girdi.
Olmuyor.
Korkmuyorum lan senden. Gel lan.
Ben şu ben sana diyeyim, vurur bizi, öldürür. Gerçekten öldürür. Benim ağrı kesicim de yok.
Ben öleceğim çok fena. Bak bir tek ben daldım.
Geliyor.
Siz de dalsanız.
Aa,
Utku alevli ok atman lazım.
atıyorum tamam ya. Ne dert ettiniz Allah Allah.
Molotof da atabilirsiniz.
İlaç var, yerlere bakın.
Yansın yansın. Oh, bunun etini ananı beni bayılttı. Ayşe gel beni tut Utku, sen onu
Nasıl?
Sen, sen kimsin?
buradan çek.
Yanında duruyor ki.
Gel.
Gelemiyoruz.
Utku uzaklaştır onu.
Korkma gel. Ben ona bir haddini bildireyim.
Gülüm niye tutmuyorsunuz?
Utku.
Beni yediler.
Abo.
Aşkım tutamadık ki. Beni de öldürüyor.
Ya ama var ya harbiden ayıp ediyorsunuz ya.
Yandık.
Gerçekten ayıp ediyorsunuz ya.
Başında bekledi aşkım.
Ya başımdan bekleme gibi bir ihtimali yok gülüm benim. Utku uzaklaştıracaktı, sen gelecektin.
Vallahi, vallahi bekledi abi.
Uzaklaştırmadı. Uzaklaştıramadı. Başında bekledi.
Ok bile attım abla, sen gördün yani.
Gördüm vallahi, öyle senin başında bekledi. Reisimiz olduğunu anladı herhalde aşkım.
Benim adım da Geblo'ysa o sekiz bacaklı Kenan'ı bana bırakın. Ondan intikamım ağır olacak.
Vallahi öldürdüm bile.
Artık öldü aşkım.
Vallahi hızlı gelebilirsen derisini de alırsın abi.
Havada karardı ya. Gel gel, bitmiyor, siz yakınlaştınız mı bana? Herhalde burada tam.
Vallahi burada abi benim
Aha! Tekrar geldiler.
Nasıl ya? Utku sen bu karanlıkta bizi götürebilecek misin mağaraya?
yok, ben daha kendi önümü göremiyorum.
E o zaman geceyi burada geçireceğiz.
Çakmak çakmak. Yok, burada geçiremeyiz.
Geçirelim abi.
Geçiremeyiz. Geliyorlar sürekli. İyi misiniz? Onların yeri burası.
Hiç, hiçbir şey olmaz abla, ne olacak?
Bence de hiçbir şey olmaz gülüm ya, korkma.
Korkma mı? Bir tek ben korkmadım, farkında mısınız?
Aldın mı abi loot'unu?
Aldım aldım.
Işık yanıyor şurada. Neyin ışığı oğlum o? Yanıp sönüyor.
Bakma Rez, ışığa doğru fazla bakmayın.
Bir şeyle ben buradan gitmek istiyorum.
Ne lan böyle ya?
Aa, yamyam gelmiş.
Ateş yaksınız hemen, şunları bir yakalım, kemiklerini alalım. Ha şu etraf bir aydınlansın be kardeşim ya.
Tamamlayalım.
Tamamladık. Gülüm sen de bir destek.
Destek oluyorum.
El birliğiyle yaptık yaptık.
Ya
Abi, abi vallahi çok teşekkür ederim. Tüm parçalarını koydum. Ben hiçbir şey koymadım.
Vay enayi basıyor gibi yaptı, hepsini bana mı kilitledi?
Ama abla ateşi niye kaldırdın?
Ne?
oğlum ateş burada ya, de- deli misin?
Aa, manyak kertenkele yandı. Hadi yatın yatın, yarın bakarız. Oo, günaydın ahali. Nasıl, gece rahat uyuyabildiniz mi?
Günaydın. Hiç rahat uyuyamadım korkudan. Sürekli bir ses.
Ben takım elbise giydim, yakışmış mı?
Vallahi
Aşkım. <laughs> Çok tatlı olmuşsun aşkım da keltoş olmuşsun sen.
Allah Allah.
<laughs> Tipin çok komik. <laughs>
Şu etraftaki ufak tefek lootları alalım, direkt gidelim.
Biz hepsini aldık aslında. Sen uğraşmasan mı aşkım?
bir yemek yesek ya.
Ya ben, ben kahvaltıyı hazırla. Onu da biz mi söyleyelim kardeşim illa?
Ben, ben mi hazırlayayım?
Kim hazırlayacak?
Tamam ben hazırlıyorum. Sakin olun.
Ya, ya evin en küçüğü olarak kahvaltıyı da ben yapayım.
Oo! Gençler burada bir yer buldum. Gel gel Utku, dinamitle patlatacağız burayı. Dinamiti olan var mı?
Bir tane dinamitim var.
Dinamit.
Onda ona.
At sen Utku buraya.
Bakıyorum.
Şu kayayı at bakayım, ne çıkacak oradan.
Çekilin.
Besmele çekerek at.
üç.
Ayı.
üç iki bir. Aa!
<laughs> Nereye attı ya? Ne çıktı acaba? Halatla silah parçaları mı? Ha, sekiz tane de üç tane topladık.
Aa, et. Abi yanlışlıkla kuşu da patlatmışız ya. Vay garip hayvan.
Ee, GEBLO Reis et kalmadı.
Bana zaten hiçbir <laughs> zaman kalmıyor ki. Gerçekten bak.
Al aşkım koy. <laughs> Koydum.
Al abi. Al abi koydum ben. Ya,
Son etimi koydum. Yeme sakın Utku, bak başka et yok.
Oğlum bu manyak kertenkele dünden beri yanıyor ha.
ben alsaydım ya. Aha.
Etini etini de aldılar.
Vahşi doğa abi bura.
Aşkım etim pişiyor. Gel buraya, başkası yer bak, çabuk gel.
Yani yanlış anlamadı, ateşin içinde eti bile göremiyorum.
Pişti pişti.
O kadar ufak bir parça bana bırakmışlar ki arkadaşlar. Baksanıza, bir tane yedim doymadım.
Bir tane daha var.
Bunu da yesem doyar mıyım?
Bir tane daha var.
Büyük ihtimal bozuk etleri bana veriyorlar.
Bir tane daha var.
Ya ne alakası
Tamam, daha yemeyeceğim.
Yok bir tane daha var.
var abi?
Kusacağım. Hadi gidelim.
Bye bye.
Testere mağarasına gitmemiz lazım.
Aa, yeni kuşu aldım kusacağım diyorsun abi ya.
Ev falan yapacağımız için önümüzdeki bölümlerde ağaçları hızlıca kesmemiz için testere ihtiyacımız var. Aa, mağara burası mı?
Yok abi bura değil.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yarasalar falan çıktı. Bu mağaraya daha önce girilmemiş.
Bura şey. Bilmiyorum neyin mağarası. Bir şey mağarası ama.
Dalmamız yok mu?
Çok güzel gibi. Buraya girelim. Girelim bence.
Abi her şeyi niye doluyoruz sakin. Belki oksijen.
Ama gülüm bu mağaralara dalma sırası var aynen.
O zaman gidelim buradan aşkım. Sen hiç bu adaya uygun durmuyorsun şu an yalnız.
Ya ben buraya işaretliyorum. İleride belki yolumuz düşer.
Utku hemen izcilik marşımızı oku.
Biz gideriz ormana, ormanlar bizi bekler. Biz gideriz ormana, ormanlar bizi bekler. Ey güzel. <laughs> Bu kadar abi.
<laughs> İki kelimeyle şarkı yapıyor ya başkan.
Artık şu evimizi yapacağımız yeri bulsak mı?
Aşkım evimizi yapacağımız yeri bulmadan önce testereyi bir bulalım. Onu buluruz.
Tavşan tavşan.
Bir dakika bir dakika durun durun durun. Şimdi izciliğin altın kuralı. O tavşanı bak nasıl avlıyorum, iyi izleyin abi. Ama bir dakika. Bari şunu vurayım.
Yamyamlar geliyor. Dağdan iniyorlar. Ne yapıyor oğlum bunlar? Aa bir mağara daha bulduk.
Allah.
Buradan mı dalacağız Utku?
Abi bu katana geçen girdik buna.
Ha, bana öyle tip tip bakma.
Evet ateşimiz de var burada.
Kafana atarım buna. Bak şunların liderleriyle ben görüşüm korktu kaçıyor. Benim gibi tipten korkmayacak da.
<laughs> Senin gibi yakışıklı birini görüp korkmayacaklar abi tabii.
Değil mi? Doğru. Ne var oğlum benim tipimde, dalga mı geçiyorsunuz?
Sen bir tipini görsen bizim gözümüzden hem keltoşsun hem de düğüne gider gibisin.
Baltalar elimizde, uzun ip belimizde, biz gideriz ormana, hey ormana. Döndük dolaşıp yine aynı yerlere geliyoruz ama hadi hayırlısı.
Benim aklıma da ne geldi biliyor musun yavrum? Kestane gürgen palamut, altı yaprak üstü bulut, gel sen derdi unut. Bu geldi.
Orman ne güzel ne güzel.
Ben bir emanetim sapanı olan bir çekeyim. Şöyle bir tane kafalarına atayım. Aha. Aa!
Aşkım vallahi var ya, iki tane tavşan bizi maymun etti burada.
Abi.
Farkında mısın sen de vuramadık bir türlü.
Abi etrafınıza bakın, adamlar bize ilaç taktiği yapıyor.
Harbiden ha, önümüzü falan tutuyorlar.
Harbiden lan. E biz de sudan geçeriz deliler.
Ve bir tane mutasyona uğramış var, yeşil.
Arkadan da geliyorlar. Ne oluyorlar ya?
Suya girersek timsah var. Buraya. Utku arkada timsah var. Çık çık, ne yapıyor?
Yok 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 timsah.
Utku çık çık var var.
Tim, timsah mimsah yok. Beni kandıramazsınız. Siz orada şey.
O zaman ben de daldım yavrum, sana kolay gelsin.
Dikkat et de abi, takma elbisen batmasın şimdi.
Yamyamlar gelsenize, su çok güzel be. Oh be, ne yüzdük kardeşim ya, serinledik ama değil mi be?
Vallahi iyi, iyi oldu ya. Hadi gidelim.
Bence hiç iyi olmadı. Her yerimize yosun bulaştı, görmüyor musunuz? Takım elbisen de batmış aşkım.
Ya gülüm mağaradan şimdi kendimize güzel kıyafetler olsun, güzel silahlar olsun, hepsini bulacağız.
Yalnız mağaraya girmeden önce bir ateş yakıp yemek yiyelim.
Ya siz niye bu kadar çabuk acıkıyorsunuz? Ayıptır söylemesi.
Sen acıkmadın mı? Kaç şu an canın? Yarı yarıya değil mi?
Sanki beş yıldızlı otele gelmişsiniz he.
Aç aç yürünmüyor.
O zaman hadi gelin. Buradayız burada. Mağaraya giriyoruz.
Ha mağaraya oradan mı giriyoruz?
Tabii.
Ya Allah bismillah, önden gitmek isteyen.
Sen.
Utkucuğum.
Yok bende o abi.
Ya ben giderim. Çık çık aşkım.
Ya var ya, birisi de bir adım öne çıksın desin ki ben senin için kendimi feda ederim. Yani şu yerlere basma sakın. Nimet var yerde.
Neden?
<laughs> Bunlar nimet mi abi?
Ne oluyor oğlum?
Nimet tabi oğlum. Bunları mesela bozulmamış olsalar da biz yerdik. Şimdi sağdan mı gidiyor? Yok, sağ, soldan gidiş yok, sağdan gideceğiz.
Dümdüz ya.
Ananı satayım.
Aa! <laughs> Oo, aklım çıktı yarasadan.
İyi, bu ne? Ne oluyor oğlum?
Yarasadan aklım çıktı.
Pilot değil mi lan bu? Pilot falan hepsi burada reis.
Aa, bebeğimiz, çocuğumuz.
Aa!
Yok canım, çocuğumuz ölmemiştir ya.
Ben yanıyorum.
Oğlum burası iğrenç.
Ulan yam yam insan bir ruhlarına Fatiha okur, hemen soyuyorsun cesetleri.
Sesler nereden geliyor?
Benden geliyor yandığım için.
Hadi gidelim.
Şurada bir ip var.
Gidiyoruz hadi.
Dur gideceğiz.
Tırmanma baltalarını alın abi.
Burada başka bir şey yok değil mi yapılacak?
Tabii abi önden gitmek istersen gidebilirsin. Her zaman.
Gideriz ya herhalde. Ya Allah bismillah, takip edin beni.
Bu el fenerleri hiç ışık vermiyor.
Şu halata tutunup aşağı iniyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağı hiç fener tutmadan indim ama siz yukarıda tutuyorsunuz.
Aşkım keşke.
Varsa bir tehlike bana söyleyin.
Hayret, bugün en önden beni yollamıyorsunuz.
Oha, geldiğimiz yere bakın. Bunlar burada var ya, han kurmuşlar kendisine.
Gelin abi, testere burada.
Milleti kesip kesip reis burada testereyle yemek yemişler la.
Harbiden yapmışlar aşkım, burası ne oğlum?
Vallahi.
Mumlar falan da yanıyor.
Caniler. Canilere bakın ya.
Ben şimdi testereyi aldım ya, bunların çırasını yaktım.
Daha fazla durmayalım lütfen bak.
Yo duracağız.
Kenan Menan geldi.
Öbür çıkıştan çıkacağız. Gel.
Ya hayır abi.
Yok yok. Geldiğimiz yoldan çıkalım.
Ya korkmayın bu kadar be. Burada ölenler sizin de ananız, babanız, eşiniz, dostunuz olabilirdi. O uçaktaki herkesin intikamını almak bizim boynumuzun borcu, gelin.
Am tamam ama olmadı.
Bizim elimizde sen gibi testere yok. Kusura bakma.
Aşkım sen de alsana testere oradan bir tane.
Abi.
Vallahi aldım, iyi ki söyledin aşkım. Yoksa testeresiz geliyordum.
Sakın gelmeyin.
Ya.
Bununla benim aramda bir hesaplaşma var. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek seni. Ananı satayım.
Yesin yesin abi.
Yardıma geldim.
Ben büyük bir zevkle izliyorum sizi. O kadar çıkmayalım dediniz, hadi gidin.
Bu çok fena.
İzle izle. Oh be.
Vallahi ortadan ikiye böldü.
Stres atıyorum ya gülüyorum. Bir katman daha aşağı iniyoruz. Var mısınız yok musunuz?
Ben yokum, size kolay gelsin.
Gel gel korkma.
Ya neden ya? Neden ben ya?
Allah'ım sen ne olursun bizi muvaffak eyle buradan.
Evet abi, aşağıda bir şey var mı?
E, yok gibi. Nereden gideceğiz lan? Şuradan dümdüz çıksak acaba arkadaşlar? Herhalde yolumuzu buluruz.
Ya yeter artık, bulmayalım bir yol ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir katman daha aşağı iniyorum.
Bekle abi, beni bekle.
Tamam bekliyorum be oğlum.
Bir tek beni beklemiyorsun aşkım.
Aa, bizim baltayı aldığımız yere geldik.
Harbi ya. Değdiğimize hadi geri çıkalım abi yukarıda.
O zaman buradan çıkalım gelin.
Artık var ya çok korkmuyorum. Bu testere herkesi öldürür.
Çok da güvenmeyin abla ona.
Niye?
Benzini bitebilir reis. Benzinini kontrol et.
Benzin bidonum var yedek. Neyse ki.
Abi kapatın şunları, oduncular gibi çalıştırıyorsunuz ya, başım ağrıdı.
<laughs> Harbiden lan. Katanamızı alalım.
Aa, bulunan yolcu diyor. Aa, benim yanımdaki adam ölmüş.
Yapma ya. Bari şu senin yanındaki adamın kolu çok mutlu duruyordu.
Sen niye öyle dedin?
Onu alalım da kesip yeriz.
Şu benzin bidonlarını alın.
Vallahi.
Buraya gelin. Bak üç tane benzin bidonu var.
Ben o zaman şunu bir fullleyeyim.
Ben gidiyorum ya.
Aa, buna fener artı bant eklediğimiz zaman ışıklı testere oluyor. Bak ben yaptım.
Aşkım testereyi yaptım. Bir de ışığını ne yapacağım?
Bak bak çok güzel olmadı mı?
Ay.
Yanmıyor ki.
Yanmıyor.
Sizde öyle gözüküyor, bende yanıyor.
<laughs> Yanmıyor.
Hadi abi gidelim Allah aşkına ya.
Tam nereden çıkacağız?
Buradan abi önden gidebilirsin abi.
Giderim tabii kardeşim. Hadi oğlum, biliyorum çok yoruldun ama sensiz bu dava yürümez. Sensiz çocuğumuzu bulamayız. Az daha dayan, dişini sık, akıl sağlığımı yitireceğim ama adada olduğum için değil, sizle birlikte olduğum için.
Biz ne yapıyoruz sana?
Ya başka bir faydanız yok ki bana.
Tam tek takıl, tek niye giremiyorum bu mağaraya o zaman?
Faydam, faydamız yok derken.
Anlamadığınız bir husus var. Kendi yemeğimi kendim buluyorum. Kendi ateşimi kendim yakıyorum. Kendi barınağımı kendim yapıyorum. Ne oluyor lan?
E abi?
E bu durumda size ihtiyaç yok işte.
Abla aşağıdan biz ilerleyelim.
Efendim?
Kendi yerimizi yapalım, ne dersin? Ömer abi de tek takılsın madem bize ihtiyacı yok.
Vallahi olur derim. Ateşe biz yemek atıyoruz. Ateşi biz yakıyoruz. Mağaraya bizle iniyorsun.
Aa!
Sonra bir işe yarar.
Suya düştüm, suya düştüm.
Ne oluyor?
Kurtarın beni la, boğulacağım. Oğlum tüp falan yok, yolumu kaybettim.
Aşkım geliyor. Gel gel bak bu ismime gel. Yukarı.
Yukarı çık abi.
Yukarı gel.
Oy, az kaldı gidiyordum ha.
Oğlum dibine bakın. Kemiklere.
Şimdi bizim sonraki mağara... Ne oluyor lan? Bize mi bağırıyor şu karşıdaki yamyam?
Bence bize bağırıyor.
Evet abi. Testere makinesi bunun üzerinde deneyebilirsin.
Tabii tabii deneyeceğim zaten. Gel buraya gel.
Işıklarını yakmayı da unutma testerenin.
Eşşoğlu eşeğin oğlu seni. Arkadaşlarını çağırıyor bize. Biz geceyi burada geçirelim arkadaşlar. Daha sonrasında bir sonraki videoda gireceğimiz mağaranın yanına gidelim, evimizi yapalım. Ne diyorsunuz? Mantıklı değil mi?
Bur- burada geçirmesek, burada timsahlar var lütfen ya. Şu ileride geçirelim.
Tamam hadi orada geçirelim. Götür bizi.
Tamam bura çok iyi bence.
Ulan o kadar yaratıklı mağaraya girdik. Timsahtan mı kork?
Ayşe zaten yaratıkları görünce kaçıyordu. Beni yalnız bırakıyordu.
Ne alaka abi ya?
Bu ne lan?
Ama var ya, beni gece gece hiçbir kuvvet şu sudan geçirtemez.
Bunu mu yiyeceğiz akşama? Aa! Akşam yemeğimizi buldum. Ceylan kestim.
Helal gülüm benim. Getir direkt ben, ben yiyeyim onu tek başıma.
Abi
Derisini alayım.
çubuk lazım.
Testerem var, kullan.
Benim ceylanımın eti nereye gitti?
Biz aldık.
Ben almış olabilirim aşkım, gel.
Tövbe tövbe, ben ne diyorum nerede? Bütün malzemem benden. Sonra ben bir şey yapmıyor oluyorum. Yemekleri de ben koyayım mı?
Oh.
Olur.
E koydum. Hadi üç tane.
Bir tane bir tane hadi be.
Bir tavşan, bir kertenkele, bir de ne koydum ya? Bir şey daha koydum işte, yersiniz.
Tavşanı ben yiyeyim de kertenkeleyi siz yiyin. Kertenkele haram.
Ben ceylan eti yiyeceğim. Ceylan etleri nerede? Koysanıza şuraya yiyelim, yeni vurdum taze taze.
Hadi bir tane attım aşkım.
Lan bir kestim.
Hadi beni.
Derisini alırken kayboldu.
Oh.
Hmm.
Bir tane daha kaldı.
Kertenkele bana kaldı.
<laughs> Bunu da yiyeyim.
Kayış gibi.
Hadi yatabiliriz ama biz var ya erken yedik.
Aşkım.
Şimdi uyuyacağız, kalkacağız. Karnımız yine acıkacak. Ya keşke kahvaltı yapsaydık.
Vallahi ya. Hadi yatalım.
E bana yiyecek bir şey kalmadı.
Abla.
Gülüm uyu kalk, ben sana kahvaltı yapacağım. Söz, gel. Oy, Uykum var ya. Hiç alamadım biliyor musunuz mu?
Uh, Allah'a şükür oldu ya. İki saattir kertenkeleyi bekliyorum.
Bak boşu boşuna yemişiz, görüyor musun?
Akşam yedim.
Evet, direkt acıkmışız.
Ben kendime
Akşam yediğim kertenkele mideme oturdu. Böyle uyutmadı beni. Sakın o kertenkeleyi yemeyin.
ben bir tane ben bir tane tavşan koydum.
Yani şu et bozulmuştur, o yüzden oturdu.
Bunu ben yiyeyim lütfen ya. Acım ya.
Tamam tamam hadi sen ye çocuğum.
Ceylanları koyun şuraya ya.
Aha. Ceylan yakaladım bir tane.
Tamam koy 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 yiyelim onu.
Yiyelim derken ben bunu çek.
Oha, elimden çaldı.
Vallahi yiyor.
Allah Allah.
Akşam kertenkele bana kalmıştı. Bana ne? Gene yiyeceğim vallahi. Eve çıkınca direkt yiyeceğim, haberiniz olsun.
Bu sefer ben yedim.
Ama benim benim tavşanım ya.
<laughs>
<laughs>
Ya ben burada kendime ateş yakıyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın ya.
Hayır hayır gidelim. Vallahi işimiz gücümüz var.
Karnım doydu.
Daha ev yapacağız. Kalas falan toplayacağız. Haydi bu bölüm yarısını yapalım. Önümüzdeki bölüm evi tamamlayalım.
Abi iki tane kelam var.
Oha harbiden ve yanında mutasyona uğramış yaratıklar da var.
Ben sudan çıkmam söyleyeyim.
Soldan soldan gidersek bizi görmezler. Gelin.
Görmezler mi? Bence yamyam gibi bize bakıyorlar ama.
Bunlar var ya, bizi arıyorlar biliyor musunuz? Kokumuzu aldılar.
Çünkü biz bunların kardeşini öldürdük. Bunlar bizi yer.
İki tane Kenan, üç tane mutasyon var.
Ormanda yaratıklar ile beraber gezeriz. Ey yaratıklar bizi ne zaman...
Ne anlatıyorsun oğlum sen? Bağırma da yaratıklar sesimizi duymasa dedim şarkı söyleme şeyi mi tuttu şimdi?
Ormanlar, baltalar, baltalar. Niye gelmiyorlar?
Ne, ne diyor?
Ya oğlum bu.
Kafayı yemiş ya.
Abi bir şey diyeceğim. Ben en son uçakta benim hanımı görmüştüm. O günden beri hanımımı göremedim. Benim hanım nerede ya?
Hani kardeşim üç ihtimal var. Ya hanımın uçak kazasında öldü.
Allah korusun.
Tamam. İkinci ihtimal ondan bir tık daha iyi. Hanımını yamyamlar kaçırdı. Onlar öldürdü. Yediler ya da işkence ediyorlar. Bir şey yapıyorlar.
Ağzı da hayırlı bir laf çıkacak mı bilmiyorum da. Abi biz hanımla sizin arkanızda oturuyorduk. Benim hanım nereye gitti göz önünde? Biz üçümüz kurtulduk. Onu ne yaptılar?
İşte üçüncü ihtimale geliyorum. O da en iyi ihtimal bence. Senin hanım da yamyamlardan birine dönüştü.
O ne abi ya?
Olabilir oğlum, ne olacak? Çocuklarınız böyle ufak ufak yamyamcıklarınız olur. Sen de yamyamsın zaten. Senin hanım da yamyam oldu mu?
Ya bir...
Güzel bir yuva, mutlu bir hayat. Hatta biz burada kaçarız yani şurayı da finalde çocuğu kurtarıp. Sen yamyam kadınla birlikte yaşarsın. Belki sana burada liderlik falan verirler. Yamyam lideri olursun.
Oo, sizi de yamyamlardan biri yaparım abi.
Yok oğlum biz kaçacağız. Bizim işimiz gücümüz var. Kaliforniya'ya taşınacağız.
Kaliforniya mı? Ora neresi abi?
Kaliforniya değil, Cahal.
Kaliforniya.
Kaliforniya. Neresi biliyor musun? Malatya'ya az bir şey geçiyorsun. Bu Arap yerinden hemen sağından giriyorsun. Daha sonrasında Sivas'a varmadan üst tarafta kalıyor.
Etemezkutu direkt soluna alıyor, su çıkıyor, anladım.
E mağaranın girişi nerede şimdi?
Gel gel gidiyoruz abi.
Arkadaşlar önümüzdeki bölümde gireceğiz.
Şimdiden işaretlemeye gidecektik de. E şu bu tarafa gel. sekiz bacaklı var.
Ben niye geliyorum? Gelmiyorum vallahi, kaçıyorum.
Hayır bu tarafa gel yani, bizim yanımızdan ayrılma diye diyorum aşkım.
Ben en arkadayım zaten. Lan düşüyorum lan kayadan.
Oğlum bu geliyor lan Utku. Utku bence bunu indiririz. Gel.
Gel gel abi.
Testereyi al, testereyi al.
He.
Abi testereyle dalıyorsun bir de, deli misin abi ya?
Kaçtı gitti gitti. Tamam kaçtı gitti, boş ver.
Ne kaçması, bana saldırıyor ya. Aa!
Bir dakika ya. Ben de bunun bir tane... Gel ulan buraya senden. Utku sen bunu yak hemen.
Hemen.
Ateş yok mu?
Oğlum testere hiçbir şey yaramıyor ki buna.
Yorar mı bir de?
Başkaları da geldi.
Ananı satayım. Öldüm ki. Allah çarpsın öldüm.
Abi kurtar. Ee, Utku ben bunu oyalayacağım. Git kurtar, git kurtar, git kurtar. Çabuk.
Allah aşkına beni kurtarın.
Oyalıyorum.
Ne olursun bir daha gelmek istemiyorum uçağın oradan.
Kurtar Utku çabuk.
Allah aşkına beni kurtarın.
Ben de öleceğim.
Abi.
Utku kurtar. Utku kurtar, ben de öleceğim.
Abi. Geldim abi.
Tamam kalktım. Adamsın lan Utku. Adamsın.
Utku ölüyorum, ölüyorum Utku.
Ananı kalabalığa bak.
Adamsın mı? Ulan ben savaştım.
Helal aşkım. Sen de mi bayıldın şu anda?
Bayılmadım ama öleceğim. Beni kor-, korusanıza bir şeye basmam lazım, öleceğim.
Tamam aşkım bir saniye dur.
Al kardeşim bunu. Geber artık.
Helal lan, çok güzel bomba attın.
O, o ne ya?
Ben ölüyorum.
elli canlı mısın mübarek?
İlaç, ilaç.
Bir tane daha yapabiliyor muyuz bomba? Bant. Saat ne ekliyorduk başka?
Abi saati boş ver, adam sana geliyor.
Vallahi geliyor.
Yavrum geri kaç.
Gel artık.
Ateş at, ateş at.
Öldü helal lan Utku. Çok güzel ok attı. Şimdi geri kalanları indirir. Ağzına kırdıkları. Ne oldu? Babanız ölünce
Aa, Utku'nun karısı. Utku'nun karısı, Utku vurma.
Utku'nun karısı mı bu değil ya reis, ben tanıyorum Utku'nun karısını.
Ne?
Emin misiniz?
Benim hanım bu değil ya, merak etmeyin.
Oğlum benziyor ama.
Abi ben gaza geldim. Bu aşağıdaki iki Kenan'ı da öldürüyorum. Hakkınızı helal edin.
La boş ver, boş ver, hiç uğraşma. Nerede şimdi mağara? Bana mağaranın yerini göster.
Mağara şu arkadaydı ya. Bizi buraya kadar evi yamyamların önüne yapacağız.
Gidelim mağaranın önüne, evi oraya yapacağız.
Komşu olacağız onlarla.
Ya kardeşim benim bir keşfedelim mağarayı. Bak buraya yapabiliriz mesela. Şu açık alan çok güzel değil mi gülüm?
Bak aşkım, bak şu katanama bak. Görüyor musun kanları? Senin için nasıl savaştım?
Görüyorum aşkım. Sen bir tanesin.
Ha, keltoş aşkım benim.
Kanlar mı?
<laughs>
Hadi ufaktan herkes ağaç kesmeye başlasın.
Bembeyaz ama.
Artık ağaçları kolaylıkla kesebileceğiz.
Evi buraya yapacağız arkadaşlar. O yüzden bol bol bize kalas lazım. Ha? Harbiden ne kadar rahat kesiliyor be. Ananı satayım kafama düştü. Kankiler biz böyle ağaç kese duralım. Önümüzdeki bölümde o zaman çok güzel muazzam bir ev yapacağız buraya. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız şu an testere motorunun sesinden sizi duyamıyorum. Zaten siz konuşmuyorsunuz da kendi sesimi duyamıyorum. Ne yapsınlar gülüm?
Videoya like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz arkadaşlar.